Bugün okul arkadaşım Edimerto, gerçek ismi Ediz ismi. Şimdi birazdan üçlü hesaplaşma oynayacağız tabi isterse. Başka bir şey isterse onunla da oynarız. Bugün kankamla beraber, bakalım ne yazmış. O da video çekiyor şu an. Onun da kanalı var. Haberiniz olsun. Kanalının ismi Edimerto. YouTube yok. Edimerto sadece. Abone olabilirsiniz. Bakın o da videoda yazmış. Bugün kankamla beraber video çekeceğiz. Selam ver demiş. Hemen selam yazalım. Yazalım hemen. Dur. Selam. Kanka. Heh, yazdık. Şimdi o zaman oynayalım. Yazıyor. Oğlum. Hadi direkt oynayalım lan. Ne yazıyor? Bakalım. Videoda mısın? Hemen sesli mesaj atayım. Evet kanka, sana abone olsunlar diye söyledim. İsmini de söyledim. Haberin olsun. Tamam. İnşallah direkt hazırım der, oynarız. Bir an önce oynamak istiyorum. Tamam diyor. Tamam. Hadi. Hadi hadi. Ya, o hala yazıyor diyor ya. Oğlum hadi lan. Hazıra bassana, oynayak. Ay, yanlış yazmış. Heh, oğlum. Hadi. Arkadaşımın da adı Erda. Ona da abone olun. Adı Erda Duha Dolap, kanalının ismi bu. Oh, sonunda hazıra bastı. Allah'ıma şükürler olsun. İnşallah ya ikinci ya birinci oluruz. Hoppala. Para. Güzel. Bir de çok yine bütün kazandım.
Sugary sweet.
Ben
<laughs>
Umudumun karısı benim. Bir şeyler yap oğlum. Kötü oynarsan. Of of of. Çok, çok kötü hasar verdiler. Tam iyi olur derken oradan şey çıktı. Abi nasıl bir takım? 4 kişi mi kaldı? Al onu. Alırsın onu be. Ana alamadı vallahi. Alayım mı onu? Aldım, hadi hadi hadi. Tamam sen bekle. Çok çok takım var. Burada bekleyeyim ben. Bir tanesi geldi. Edizmiş. İyi. Diğeri de geldi. Gittim. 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 Gittiler. Gittiler. Ediz öleceğim. Ediz. Ediz kaç o tarafa Ediz. Ediz kaç. Ediz. Ediz kaçsana, hala vurma peşinde ya. Oğlum en azından 4 kupa aldık. He, bu da iyidir. Arkadaşlar bu arada video çok uzun olmayacak. En az bir 6-7 dakika olur. 4 dakika olmuş zaten. İyi oyundu. Kanka niye kaçmıyorsun en sonunda ikimiz de öldük lan. Hala vurma peşindesin. Biraz kötü oynadım. Ha, kabullendin. Bu da iyi bir şeydir. <laughs> Kabullendi kötü oynadığını. Ben de oynadım tabii. Hadi başka bir şey oynayalım. Bakalım ne oynayak? Bakayım. Sıcak bölge. Sıcak bölge oynayacaksak. Nerede benim şeylerim? Nerede? Ben en iyisi bastır alayım. Bana power. Biraz kötü oynadım. Hadi oğlum. Hala yazıyor. Kaçarak dördüncü olurduk. He, o da iyi. Of, wow. Karakteri almışsın.
Enjoy the show.
Evet kanka. Öyle rastgele bastım, bir anda gizemli çıktı. Bir şey çıkmaz dedim. Bir anda bastır çıktı. Çok sevindim.
Hadi oğlum. Oh. Knockout mı ya? Ay, sıcak bölge mi yaptı? Heh, tamam. Onu göremedim. Yazmaya odaklandım. Ha, önümüzdekiler
Start the show!
ne bileyim, güçlü müler? Oo, tam güçlüler. Anladım. Uf, Allah, adam geldi. Sıfırdı bizi. Bir sürü şey
More energy, more footwork.
O yenmemiz çok zor abi. Bir tane %1 bile yapamamışız. Arkadaşlar bu ne ya? Bu arada 7 dakikayı geçmiş biraz. Arkadaşlar son bir tur. Bu bitsin, son bir tur daha yaparız, sonra kapatırım videoyu. Zaman hızlı geçti nedense. 7 dakika ne ara oldu be? Değil mi? Çok hızlı geçiyor. Derken oyun bitti zaten abi. Adamlar bizi mahvetti. Mahv mahv. Hiç kimsenin suçu yok. Adamlar çok güçlü. Hiç kimse kötü oynadı diyemem. Çünkü ortalık fena karıştı. Hiçbir şey göremedim. Sadece en azından %17 yapabilmişiz. Ona bile şükredin. Ah, gitti zaten. 1, 2, 3 bitti. Sıcak bölge niye ben dedim ki benim hatam abi. Çok kötü oynuyorum sıcak bölgede. Bakayım görev olmuştur ya. Yok. Ne yazıyorsun? Bakayım. Bu iyi ben es benlesene. Bu iyi. Ne diyorsun oğlum? Kanka son bir tur daha yapak çünkü 8 dakika oldu bak. Hemen bir tane tur daha yapak, kapatak ikimiz de.
Of. Hadi olur. Olur. Hazır. Ana savaş topu mu? Kanka tur daha. Kanka tur daha asma top. Hadi. Hadi oğlum. Zaman geçiyor. Hadi ironi. İroni, ironi. İroni priv. Ya sabır hadi. Çok uzun video olacak. Sese bak. Allah. Hala yazıyor diyor ya. Yazıyor tamam. Allah'ıma şükürler olsun. Ne üşengeç bir ironi çıktı bu. Hep ironi diyor. Karşı of. Çok kötü. Alayım ben bu topu işimize de. Ama ben şuraya vereyim. Kaleye yakın olmasın bizim kaleye. Teşekkürler top için. Ya aldılar topu. Tam atacakken. Ediz mi? Yok, Ediz değil, karakterden tanıyorum. Abo, bunlar baskı yapmaya başladı bile. Ne yapacağız ki biz? Biz bittik, biz bittik, biz bittik. Topu bile uzaklaştıramadım. Hadi oğlum. Bak. Ediz orada olmasaydı bitmiştik. Uzaklaştırayım topu ben derken verdik resmen topu. Arkadaşlar bu arada yorum yapıp like atıp abone olmayı unutmayın. Çok büyük bir kanal değiliz. Hatta büyük bile değiliz. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. 55 aboneyim. Çok az. Tabii büyük YouTuber'lar için az. Benim için çok güzel bir onur. 55 bile olmak çok zor bir şey. Yani Allah büyük YouTuber'lara sabır versin. Nasıl 1 milyon yaptılarsa artık. Kanalı açalı 5 ay falan oldu herhalde. Ana ben niye öyle? Benim hatam, benim hatam. 12 dakika nedir be?
Al şunu, alırsın onu. Oho, bitti bitti, bak bitti. Hadi aç şunu da bari video bitsin. Aa, bitti. 50 bin K mı? Tabi ateşle savurursun. 8-0 mı? O ne demek? Kanka hadi kapatak. Bay bay de, ben de bay bay diyeyim hadi. Bay bay. Hadi sen de bir şey yaz. Bay bay diyeyim arkadaşlara. Uf. Edit. Ana bu bir de editleyecek. Ben direkt video yapacağım bunu. Arkadaşlar hadi bay bay. Edit'e abone olmayı unutmayın. O da editleyecek bunları. Bir saat sürecek. Hadi bay bay arkadaşlar. Seviyorum sizi.